Dedim.
Hepinize merhaba arkadaşlar deyip hemen videoya geçiyorum, uzatmıyorum. Yine Rust'ta. Rust nereden çıkıyor? Hep Rust diyorum ben ya. Raft'ta kaldı, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Raft, Raft.
Arkadaşlar hoş geldiniz, yakala bunu ha. Bakın yeni bir ada keşfettik.
Hoş bulduk.
Hemen atalım.
Barış, ne yapıyorsun?
İyiyim kankam, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin. Bak. Atın lan bunu, atın.
Hoş bulduk.
Kaçırmayın. Ha. Bakın. Lütfen arkadaşlar.
Barış afiyette misin?
Afiyetteyim kanka. Sen afiyette misin?
Ya Allah iyilik versin.
Barış zaten bütün Barış bütün plankleri şeye harcıyor zaten.
Ne?
Çapa yapmaya harcıyor.
Ya, ben plank şey, şey kullanmıyorum ki ben. Çapa için kullanmıyorum ki plankte. Bak çapada ne
Balta istiyorum.
Lan boğuluyorum.
istiyor biliyor musun? Bak. iki tane istiyor, dört tane ip istiyor. Bir dört tane taş istiyor. Bir şey değil yani. Ya benim hani burada odun toplamak.
Oo. Bundan sonra yapmayalım sanki daha iyi olur. İleride kalıcı çapa yapacağız.
Bunu şimdi yapamıyor muyuz?
Şimdi yapamıyoruz. Araştırma lazım.
Bunu kırabiliyor muyuz lan acaba?
Kalıcı çapayı nasıl yapıyorduk acaba, şu an bakıyorum.
Bunu, bunu kıramıyormuşuz.
Barış oyundan düştüğün gibi görünüyor bende.
Yo, şu an oyundayım. Eren arkana dön bakayım. Beni görüyor, tamam, görebiliyor Eren beni, tamam, sıkıntı yok o zaman.
Saldırı altındayız, biri yardım etsin. Mızrağım yok.
Elveda de ona ya sen.
Oo.
Gitti zaten.
O bana gelecek büyük ihtimalle.
Oğlum gelişmiş şey yok mu ya? Anchor. Neyse göremedim arkadaşlar.
Onun avradını.
Gidip şeyi keşfedelim.
Beyler kurtarın beyler beni.
Adayı. Öldün mü?
Ölüyordum ya sadece.
Ha, yaşıyorsun, sıkıntı yok.
Yaşıyoruz. Tabii buna yaşamak denirse.
Yaşıyorsun bu hayatı.
Tabii buna yaşamak denirse. Ulan diye. Yaşlandık be Orhan.
Güzel bir müzik girdi arkadaşlar bu arada. Böyle enstrümantal.
Gençler akşam yemeğimizde karpuz var ha.
Hadi.
Herkese birer, birer tane karpuz buldum.
Hepsi topladın mı sen?
Evet.
Ben de adayı geziyordum var mı diye.
Üç tane karpuz buldum.
Yok galiba.
Herkese birer tane.
Getir. Suya koy da biraz soğusun ya.
Olur.
Buz gibi yiyek.
Balık da var yanında zaten.
Oh mis.
Balıkları ben şeye koyuyorum.
Barış.
Heh.
Bana bak bana.
Bu ne?
Bak yukarıdayım.
Oha, ne yapıyorsun lan?
Hop.
Wiiii, Atlı, atlayamadın.
Ölme.
Olmadı lan.
Olmadı lan. Takıldım şurada.
Atlaman lazım. Olmadı be.
Ayıp oluyor ama.
Böyle oldu. Oğlum. Bunlar mı hareket etmiyor? Yoksa biz hareket etmediğimiz için mi bunlar mı gitmiyor?
Biz hareket etmediğimiz için gitmiyorlar.
Çapayı yapmadık ya.
Onlar sabit. Kaldır çapayı.
Kaldırırım kaldırırım. O zaman bunlar hareket etmiyor. Biz hareket ediyoruz.
E yani.
Saçma. Lan denizde illaki sürük sürüklenir yani.
Ayakları yok ki bize yürüyerek gelsinler.
Deniz oğlum bu ama. Sürüklenmesi lazım suyun üzerinde.
Ama şu an deniz sakin ya. Kötü zamanlar da gördük bu denizin.
Biz denizlerin kap... Aa bir şey var burada gördüm. Buraya gidelim.
Arkanızı dönün. Sizin, size bir hediyem var.
Bak gel gel.
Döndü bakalım.
Buraya gelsene bir bak.
Oh karpuz.
Bak karşıya bak.
Gel sana karpuz vereyim gel.
Görüyorum görüyorum.
Şişt, gel gel yanıma gel. Sana karpuz vereyim.
Bekle.
Neymiş o? Ha bir tane sal var orada.
Geleceğim ki dur. Buraya bir de. Ha sal var işte. Bir tane kürek yapsanıza bana.
Üzerine binince yok olan bir sal.
Bu kürek kıracak, kırılacak gibi. Bir tane kürek yapın bana.
Kürek, kürek zor ya.
Güney çok fazla şey istiyor bu arada.
Bir plastik lazım bana. İki tane dip lazım.
Al bir tane. Al bir tane plastiğim var. Atayım sana.
Hatta bir tane plastik lazım ver.
Sen at plastiği, ben...
Al.
Neredeydi ya şu toplama şeyi?
Al.
Ha burada. Plank falan lazım bana.
Buraya bir ne lazım?
Ne için?
Bu ağ yapıyorum ya.
Tamam al.
Ha varmış burada, tamam aldım.
Burada gidiyoruz.
Şey var mı peki? Bu çivi yapmak için.
Ne için?
O sandık.
Malzeme ya da direkt çivi yapıp atabilirsin.
Sandıkta vardı. O sandıkta var.
Ben burada varmış, aldım. Şöyle bolca çivi yapayım. Lan şey kaçıyor. Gel gitme. Heh, yakaladım.
Yaklaşıyorum yaklaşıyorum.
Oo bolca plank geldi. Ben gidip alıyorum onu. Biraz sonra çökecek zaten.
Ne var onun içinde ya merak ediyorum ya.
Üzerine çıktığım anda. Normal şeyden ne topluyorsak o var işte. Çıkamıyor muyum? Biraz batsın da çıkayım. Bak şuradan çıkıyor.
Çabuk al gel çabuk.
Aldım. Hop.
Almıyor hepsini.
Tamamdır. Aldım aldım. Zaten üzerine çıkınca batmaya başlıyor.
Ne topladın lan?
Plank falan geldi işte.
He, iyi o zaman.
Barış. Gel sana hediye vereyim.
He. At da elini geleceğim.
Al sana hediye.
Motive edici alıntısı geldi.
Eyvallah. Canım benim. Buna da bir yatak yapak da.
Ne demek canım benim? Sen şu pe şeyini al al. Şunu al.
Şimdi e, dört plastik, dört tane de yaprak gerekti bana.
Pet şişe mi?
altı tane de yaprak gerekti.
Ha, dur. Şey araştırmadım ben. Eren geçen attıydın ya bana Seaweed.
Plastik yok.
He.
Yok burada.
Onun araştırmasını yapmadıydım.
Hangisi ya?
Seaweed.
Yine geldi bak bu. Irzını senin ben.
Şeyler olan mı? Ne diyorsun?
Git. Lan git.
Elimde şey tutuyordum ya. Hatta ondan sana attım.
Al atayım da bak. Daha rahat anlarsın.
He evet.
Karpuz falan eker miyiz?
Ben karpuz tohumlar kalsın elimizde.
Ekeriz.
Tamam kalsın o zaman.
Bende de var çünkü. Bu arada çivi ihtiyacın olursa benden çekinme, yirmi sekiz tane yaptım.
Ekeriz oğlum.
Olur.
Maşallah adamlar adamlar teşkilatı kurmuş abi. Size bir şey söyleyen yok.
Biz geliştiriyoruz kendimizi. Sen istediğini de vermedik mi?
Aha. Lan,
Seyirciler oynuyor.
bak, arkadaşlar beni hep yalnız bırakıyorlar.
Arkadaşlar siz bunun gazına gelmeyin. Her istediğini veriyoruz. Yakalayamadım.
Ağla.
Bu tohumlar bende kalsın ya.
Ne lan?
Tohumlar ba- bende kalsın.
Bana bir şey verdi, o nerede?
Al tohumları sana atayım. Hepsini kendin topla.
Sandıkta boş boşuna yere kaplamasın diyor.
İstersen bir sandık daha yap. Hayır, sırf böyle
Yok ya gel.
Aa, ada var yanımızda.
tohumlar için falan. Oraya gidiyoruz gibi.
İlhan Bey.
Efendim.
Bunu son kez giy, son kez bak bana atacağım çünkü denize.
Köpek balığı havlıyor mu peki?
Yok. O havlamayan köpek balığı.
Beyler bu adaya girelim mi?
Gidelim. Güzel görünüyor.
Buna şey yapmamız lazım. Bekle.
Elinde yaprağı olan var mı?
Hepini Beyler
O al.
Bunlara
iki, iki
Arkana bak
plank
tane taş
arkana.
atayım da.
gerekli.
Arkanda.
İki taşı birbirine vurup.
Taş onun içinde olması lazım, şunun içinde.
Oğlum
Hallettim hallettim.
Lan taş bitmiş.
kafayı niye buraya attın? Şu tarafa doğru göndereyim. Toplayıcı geri almış.
Benim sorunum değil.
Heh, plangim de geldi. Basit toplama. Bunun bir de gelişmiş var aslında. Gelişmişini şey açmadım daha. Burada bir yerde gördüydüm. Ha şu. Titanyum külçe istiyor ama bu da. Bir önce alacaktım zaten.
Olsun.
Şey atan oldu mu buraya? Çapa. Ha atmışlar.
Hediye açıyorum.
Oğlum bize niye saldırmaya çalışıyorsun? Git Barış'a saldır.
Bana niye saldırıyor? Ben burada çalışıyorum ya.
Az bir şey çalışana saygı ya.
Gördünüz mü arkadaşlar? Hep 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 benim üzerime oynuyor.
Lütfen ya.
Hep benim üzerime. Beni burada yapayalnız bırakıyorlar. Eğer
Arkadaşlar ben orada yalnızdım.
Sen kameralar oynuyorsun.
sen mi? Oha.
Evet.
Hayatta öyle bir şey yapmam ben. Oh be.
Seni ne zaman yalnız bıraktık?
Deniz bir duruldu.
Şu an yalnız olabilirsin ama ne zaman yalnız bıraktık? Ben de yukarıda malzeme topluyorum.
Yalnız be.
Oh, oh kollarım geldi.
Oraya ben çıkacaktım ya.
Geç kaldım. Geronimo!
Oğlum.
Saldırma lan.
Ha, saldırdılar.
Seni öldüreceğim lan. Seni öldüreceğim lan. Gel.
Bunlar yere bağırdı.
Gel gel gel. Dön. Dön lan dön. Dön.
Diyebileceğim başka bir şey.
Hadi.
Galiba. At bunu. At bunu.
İki tane vurdum neyse. Yakında öldürürüm.
Beyler bana balta lazım acilinden ya. Bakayım.
Yanım neredesin? Getireyim sana bir tane balta.
Tamam yaptım yaptım. Yaptım yaptım. Varmış malzeme.
Yapma gerek yok var da ben abi.
İlla lazım olacak lan yine de.
Ne yapıyorsun oğlum? Boşu boşuna harcama.
Yok yine
Boş
Karpuz yiyeyim ya.
lazım yok.
boşuna malzeme, malzeme harcıyorsun ya.
Yine lazım olacak, o yüzden sorun yok ya.
Yok mu ya bir gelişme gelişme? Yapabileceğimiz bir gelişme yok mu? Kuru tuğla yapıp şey yapabilirim aslında, fırın. Ne?
Ne?
Yapabilirsin.
Kum var mı kum?
Kum şeyde olması lazım da Allah kahretmesin.
Kum ve clay lazım bana. Kil.
Ya toplamaya çalışıyorum mu? Toplayamıyorum şu anda ya.
Gidelim mi artık? Hava karardı.
Yat.
Bence adamın etrafında bunları al alalım. Bak görüyor musun? Mesela bunlar. Taş değil mi?
Saldırıyoruz.
Taş aynen. Bunlar taş.
Köpek balığına
Ya
sert sert vurdum. Vurduğumda boşa harcadım. Aslında boşa değil, şeyi büyüttüm. Raftı büyüttüm.
Beyler bir yatak lazım. Yatak yaparsak çok rahatız bak.
İki yatak lazım. Hadi yatak yapalım.
İki tane yaprak lazım.
Bütün her şeyi bırakıp yatak yapalım.
İki tane yaprak.
Al bir tane yaprağım var, at.
beş tane yapılan ama getireyim ben.
Bir tane yaprak lazımmış.
Tamam vereyim vereyim.
İki tane yatak yap bize.
Al. Bir tane daha yapsın.
Bir tane var zaten.
Bir tane daha.
Ya zaten bir tane var.
Son bir tane kaldı.
Tamam işte iki tane yatak yapman lazım. Üç kişiyiz ya hani.
Hayır şu an iki tane yatak var anlamadım.
Ha, attın da tamam gördüm onu.
Tamam yatın.
Yatın. Zaten gündüz yok, geceydi doğru.
Bak şimdi ne oldu?
Gün doğuyor.
Yine gece oldu.
Gün doğumunu izliyorum şu anda. Elimde şu malzemeyi bırakayım da.
Gel, dünden bugüne geldik işte.
Seher vakti. Seher vakti oldu değil mi lan? Yok. Tan yeli miydi?
Ben bunu kaldırayım, gidelim mi?
Yok yok, kaldırma kaldırma kaldırma.
Kaldır gidelim.
Kaldırma.
Ne? Ha, bir şey mi toplayacağım?
Hani ocak yapmak için topluyoruz ya.
Ha tamam, ocağı yapalım.
Adanın kenarlarından.
Olur.
Öyle şey mi ki?
Hatta ben bir su içeyim, geliyorum yani.
Lan oğlum git başımdan ya lan.
Yürüyemiyorum.
Bana iki tane plastik lazım.
Lan taş ne alaka? Taşları ki. Ha tamam varmış.
Toplu Toplasana bana buradan iki tane plastik. Ağım şey, ağım kırıldı. Çapam kırıldı. Adı neydi onun?
Kanca.
Ha, kancam kırıldı.
Adamın kalemini kırdılar.
Burada çok fazla loot var da işte şey bırakmıyor.
Onu tutamam. Neyse al. Üzerimde vardı biraz. Üç tane çıktı. Attım buraya bu arada. Buraya.
Eyvallah canım.
Rica ederim canım.
Tamam.
Buraya yemek koyayım. Bir miktar karpuz yiyeyim bari.
Daha bir şey var mı orada ya?
Ne yapayım?
Hele.
Karpuz. Şöyle yapayım.
Gidelim hadi ya, yeter.
Doyurmuyor.
<clears throat> Şey kalmadı zaten.
Ocak yapacağız ya. Ocak için şey yapacağız. Topladın mı Eren sen?
Toplayamadım ki şey canım çok azaldı. Bak bütün yemekler burada arkadaşlar.
Yardıma gelecektim aslında da Barış şeyi kaldırmış.
Bu, bu sandığın içinde bütün hepsi. Yemekler, pişmiş yemekleri oraya koyuyorum ben.
Oğlum bak. Oyunda bug var. Barış'ın şeyi görüyorum şu anda. Kancayı görüyorum.
He?
Sen de görüyor musun Eren?
Ben de. Evet.
Arkadan öne geçti. Barış'ın internet çok kötü.
Dekorasyon paketi ne oluyor lan? Bana dekorasyon paketi verip verip duruyor.
Aç onu.
Aç onu aç. Bası tut.
Süs malzemeleri. Bak masa şeyi öğrendik mesela.
Ben öğrendim mesela.
Ne oldu Eren?
Ben öğrendim mesela diyormuş. Değil mi?
Açtım, ne verdi? Hiçbir şey vermedi.
Siz açınca bize de geliyor işte yani. Hepimiz görüyoruz. Şunu harcayayım bari ya.
<clears throat>
Sonra kendimize yaparız.
Beyler bize şey yapacaktık, hani daha yapmadık onu.
Bilim öğrendik. Bilim öğrendik.
Yaprağınız var mı on beş tane?
on beş tane yok da üç tane var.
Bir tane var. İyi.
Yelken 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 yapmamız lazım.
Al attım.
Aa, yaprak toplayın şu an ya.
Neyse geri alıyorum. Şimdi kaybolmasın etrafta.
Hocam sen sadece sürüyorsun ha. Hiçbir şey toplamıyorsun ha. Haberin olsun. Ben bak onu fark etmedim sayma.
Ben topluyorum oğlum, topluyorum.
Tabii tabii. Ben ne zaman sen
Pedalı kullanmana gerek yok şu anda.
Ben seni ne zaman görsem ya kancanın başındasın ya da kancanın başındasın yani.
Tamam, herkesin bir görev var değil mi zaten burada bak. Lan, lan, lan.
Yok ben her şeyi yapmaya çalışıyorum önünde geldiğince. Hem yemek
Yani hepimiz bir
Ben ne yapıyorum?
yapıyorum hem
şeyler yapıyoruz şu anda.
Ben ne yapıyorum?
Barış daha az bir şey yapıyor.
Bakın arkadaşlar hep beni eziyorlar, gördünüz mü? Lan ardına. Ben burada elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama yok. Yanamıyoruz.
Adam gelmiş bütün malzemeleri şey harcıyor, çapaya harcıyor.
Ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın bu arada.
Ha,
Saldırı altındayız.
kes. Kırıldı.
Hadi öldüreceğiz bunu. Ölmedi lan.
Gitti kırıldı.
Öldü mü yoksa?
Ölmüyor şerefsiz ya.
Az kalmış canım.
Bak.
Saldırdı lan.
Şu an var ya, internet o kadar berbat ki kasa kasa oynuyorum.
Elinde şey olan var mı? Yaprağı.
Var da bana da lazım şu an.
Bir tane var.
Var on sekiz tane var.
Atsana. Eren.
Bana da iki tane lazım. on altı taneymiş.
Şu toplama şeylerimizi biraz daha genişletelim de.
Sen şey ee, ne diyorsun?
Daha fazla toplasın, hani biz bununla uğraşmayalım artık.
Hı hı.
Bu işleri otomatik alalım.
Ha sıçtı.
Tam görünüyor değil mi? Tam görünüyor. Tamam. Ara sıra kontrol ediyorum kaydı. Geçenki gibi yarım görünmesin.
Oyun o kadar şıddık oluyor ki. Ben böyle internetim var ya. Hırsızını
Sana kaç tane lazım şu anda yaprak?
bir tane üç tane lazım da hallettim ya.
Al atayım, dört tane var. Lazımsa.
Ver.
Değilse atmayacağım.
Lazım yine lazım da.
Attım yerde. Ya lazım değilse şu toplama şeylerini yapacağım çünkü.
Yap yap sen onu yap.
Lan ben
Ben hallettim.
Tamam o zaman.
bu plank yerleştireyim ya.
Oğlum çok fazla yaprak istiyor. sekiz tane ip için on altı tane yaprak gerekiyor bana.
O plank. Sen çivi merak etme, çivinin hepsini ben yaptım bak. Gel sana atayım istiyorsan. Çivileri atayım ben.
Tamam at.
Çok fazlalar. Al.
Çiviler, çiviler. Güzel. O kadar çivi niye yaptın?
Lazım olarak yapmış olmam.
Olsun neyse.
Şu an başka bir şeye ihtiyacımız yok.
Kullanırız. Ha yapmış.
Kullanırız kullanırız. E sürekli onu yapmakla uğraşacağız.
Bey hangi tarafta ki rüzgar? Rüzgara göre ayarla.
Ya ben de onu yapmak için şey yapıyorum. Bayrak yapacağım işte şu an. Yaprak lazım işte sana.
Bir tane yaprak gerekli. Heh.
Burayı boşaltamıyor muyuz ya? Tam şu kısmı oturur aslında.
Yok.
Yatağı kaldırabiliyor muyuz? Yatağı bir kaldırmayı denesenize.
Kaldırsan şey tamamen gidiyor galiba.
Yok. Tamam, aldım yatağı. Bunu da alayım. Lan ıslah algılama. Tamamdır. Bunu da buraya koyalım. Bunu da ortaya alalım. Açalım. Rüzgar ne taraftan esiyor? Bir kapatsana.
Güzel, burada ne esiyor? Açtım ben ha, burada burada. Bak burada ne esiyor?
Dur bir dakika. Ha, tamam, izi varmış.
Bırak.
Bırak bırak. Bize lazım bayrak.
Ben niye durduk biz?
Öncelikle yaprak. Lan düştüm.
Ben de atladım bile.
Sen bilerek mi atladın Eren?
Evet.
Güzel. Arkamda bu arada geliyor.
Bana saldırı, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam. İyi misin?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Eline tutayım mı?
Böyle nasıl?
Yok yok.
Tamam, böyle gibi. Bence iyi böyle ya.
Bunun etrafında kapatalım. Evet. Bir tık daha ileri gidebilirsek. Elinde plastik olan var mı? Boynum ağrıdı aşağı bakmaktan.
Al.
Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı.
Gel atayım sana.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hocam ben
Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bay bay.